Akdeniz'de uluslararası işbirliklerinin gözetilmesi, Türkçe ve İngilizce olması. Nihayet akademi yayınlarına karar geçerli kuralların yeni yazılı ve işitsel audio ve video bir yapacağım. Rahmet temsil etmekteydi. Son olarak çalışma grubunu ben
Bu konuyu paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim.
Proje, bütün projeler.
Böylelikle Akademi Kurulu'nun beklentileriyle Akdeniz Akademisi'nin Akdeniz'i temsil eder.
Kurucularına, o günlerden bugünlere getirenlere huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Akdeniz Akademisi son derece kıymetli bir kurum ve bütün bu hikayeyi yepyeni bir vizyonla, yepyeni bir yere taşıyacak, çok daha güçlü bir noktaya taşıyacak bir çalışma bu kadar sade ve bu kadar yalın anlatılabilirdi diye düşünüyorum. Tabii ki bu sadece bir başlangıç ama bundan sonra revizyonlar, rötuşlar, yeni kararlar, yeni ilkeler mutlaka çıkacaktır. Ama ben şahsen başlangıç için çok yeterli ve çok net olduğunu düşünüyorum. Tekrar tebrik ve teşekkür ettiğimi ifade edeyim.